Merhaba, Bay Taktik Video Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin on iki iki bin on üç sezonuna gidiyoruz. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde yarı final oynadığı sürecin simülasyonunu yapacağız. Yarı finalde hatırlayacağınız üzere Fenerbahçe Benfica ile karşılaşmıştı. İlk maçta Egemen'in attığı golle Cristian Baroni'nin penaltı kaçırdığı maçta galip gelmişti. İkinci maçta fakat orada üç bir kaybederek maalesef finalin kapısından dönmüştü Fenerbahçe. Biz de o dönemin kadrolarıyla, o döneme yakın kadrolarla bu simülasyonu yapacağız ve bakalım iki maçın sonunda ne olacak? İlk maç Fenerbahçe'nin sahasında olacak. Webo'lu, Sow'lu, Kaytlı, Meireles'li, Egemenli, Gökhan Gönüllü Fenerbahçe, Cardozo'lu, Gaitanlı, Salvio'lu Benfica karşısında neler yapacak? Hep birlikte göreceğiz. Hadi başlayalım. Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu stadında UEFA Avrupa Ligi yarı final ilk maçındayız. Kayt görüntüde, Luisao görüntüde Benfica'dan. Bu nefes kesen mücadelede neler olacak hep birlikte göreceğiz. Sizlerle birlikte Fenerbahçe taraftarı takımını destekliyor. Şükrü Saracoğlu stadının ambiyansı her daim olduğu gibi rakipler üzerinde etkili olacaktır. Takımlar ilk on birler görüntüde. Webo ve Raul Meireles santrayla başlatacaklar mücadeleyi. Bakalım Fenerbahçe Benfica karşısında turu geçebilecek mi? Başladı maç. Mehmet Topal Kayt'ı görmek istedi. Top geçmedi. Andre Almeida. Andre Almeida, Melgarejo, Rodrigo, Cardozo var içeride. Gaitan, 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 Webo. Pozisyon geçmedi. Mehmet Topuz. Mehmet Topuz kapatıyor önünü. Benficalı oyuncu Gökhan Gönül şimdi kullanacak tacı. Gökhan Gönül.
Kuyt'la paslaştı Gökhan. Gökhan. Gökhan Melgarejo'ya doğru geçmedi. Gaitan. Şimdi Enzo Perez oynadı. Enzo Perez. Andre Almeida. Rodrigo. Rodrigo Gaitan'ı gördü. Gökhan Gönül önde kalmıştı. Gaitan. Gaitan. Gaitan'ın ortası. Rodrigo. Tehlikeli bir atak. Gökhan. Topu taca gönderdi. Takımını rahatlattı Gaitan. Tacı kullanacak şimdi. Cardozo. Arka direk Rodrigo. Çok şık hareket ama top oturmadı, ayağını vuramadı. Meireles uzaklaştırdı şimdi. Jardel. Gaitan. Gaitan gidiyor sol kanatta. Gaitan. Gaitan. Mehmet Topuz müdahale edemedi. Cardozo vuramadı kafayı. Mehmet Topal uzaklaştırdı. Atak devam edecek Benfica'da. Melgarejo. Rodrigo. Top ağlara gidiyor. Benfica bir sıfır önde. Rodrigo'nun attığı golle Benfica bir sıfır öne geçiyor. UEFA Avrupa Ligi çeyrek final, düzeltiyorum yarı final ilk maçında işte ortayı yaptı. Volkan da kalesini hızlı terk edememiş ve topun ağlara gidişi. Fenerbahçe bir sıfır geride şu anda, tekrar başlayacak maça. Raul Meireles ve Webo başladı. Mehmet Topuz, Egemen, Mehmet Topal, Mehmet Topal, Gökhan Gönül, Rodrigo kaptırdı Gökhan, Rodrigo, Andre Almeida. Almeida gidiyor. Ters kanatta Melgarejo'yu gördü. Melgarejo orta içeriye doğru. Cardozo da var. Çok tehlikeli. Cardozo içeri çevirdi. Volkan sektiriyor. Caner uzaklaştırdı. Atak devam edecek Benfica'da. Andre Almeida. Salvio. Sow Webo'ya kazandırdı. Webo. Şimdi Kuyt'la oynuyor. Sağ kanatta Kuyt. Almeida peşinde. Kuyt. Gökhan Gönül. Gökhan hücuma destek verdi. Sert bir hareket. Gaitan sarı kart görüyor. Gökhan Gönül burada gitmek istedi ama müdahalesi var. Gaitan'ın. Dakika on yedi, Benfica bir sıfır önde. Gökhan'ın ortası, Luisao, Webo çıkamadı. Mehmet Topuz kaleye doğru. Artur. Artur hemen eliyle başlattı. Enzo Perez, Andre Almeida, Maxi Pereira, Enzo Perez, Enzo Perez, Cardozo, Cardozo, Sow, Mehmet Topuz, Webo solla oynadı. Benfica savunması yerleşmişti Gaitan. Şimdi Gaitan gidiyor. Gaitan. Boşluk aradı Gaitan. Pası Rodrigo'ya. O da Melgarejo ile oynadı. Sow. Savunmasına yardımcı Bruno Alves. Uzaklaştırdı Bruno Alves. Mehmet Topuz. Webo. Ters kanada döndü Musa Sow. Caner. Salvio'yu geçemedi Caner. Enzo Perez. Maxi Pereira. Hücuma katıldı Caner Pereira. Enzo Perez. Oscar Cardozo. Salvio. Salvio'nun ortası. Bruno Alves savunmasına yardımcı. Atak devam edecek. Webo. Musa Sow. İleriye çıktı Musa Sow. Şimdi Musa Sow gidiyor. Kapattı önünü ama Benfica savunması, top Fenerbahçe'de kaldı. Şimdi Musa Sow içeriye baktı. Mehmet Topuz ona gelmiyor. Cardozo. Enzo Perez. Enzo Perez. Enzo Perez gitti. Meireles var karşısında. Enzo Perez. Salvio. Salvio. İçeriye doğru Rodrigo. Bir kafa ama çok etkisiz bir vuruş. Volkan iyi yer tuttu. Volkan Webo ile oynadı. Mehmet Topuz. Gaitan. Gaitan pası Rodrigo'ya. Rodrigo. Rodrigo. Mehmet Topal. Rodrigo. Kaptı Fenerbahçe. Hakeme baktım. Oynayın dedi. Pozisyon temiz. Gökhan. Şimdi Webo'ya doğru. Dirk Kuyt. Webo. Pası Jardel savunmasına. Melgarejo. Melgarejo. Gaitan. Melgarejo. Andre Almeida. Enzo Perez. Pası isabetsiz. Caner girdi araya. Şimdi Caner gidiyor. Musa Sow. Webo. Salvio. Meireles. Top Benfica'da kaldı. Şimdi Rodrigo. Dakika kırk bir. Rodrigo. Meireles. Pası Sow'a ama Maxi Pereira girdi araya. Top Benfica'da kaldı. Luisao. Jardel. Andre Almeida. Salvio ile oynadı. Geçmedi top. Bruno Alves. Egemen. Raul Meireles ile paslaştılar. Caner Erkin. Ve ilk yarı bitti diyor hakem. İlk yarının bittiğini belirtti.
Benfica Rodrigo'nun attığı golle ilk yarıyı bir sıfır önde tamamlıyor. İkinci yarıya başlayalım. Cardozo görüntüde. Rodrigo. Şimdi Andre Almeida. Jardel. Luisao. Enzo Perez. Enzo Perez. Andre Almeida. Rodrigo'ya pası. Rodrigo gitti. Rodrigo sıyrıldı. Ama faul var. Çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak Benfica. Salvio topun başında. Salvio. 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 Ve top ağlara gitti iki sıfır. Benfica Salvio ile frikikten golü buldu. Volkan'ın hatalı müdahalesi. Topa tam müdahale edemiyor Volkan. Ve top ağlara gitti. Kaleye doğru Volkan'ın müdahalesi yetersiz. Ve topun ağlara gidişi. Salvio barajın üstünden vuruşu. Volkan'ın müdahalesi yetersiz. Ve topun ağlara gidişi. Tekrar başlatacak Fenerbahçe oyunu. Mehmet Topal, Gökhan Gönül, Emenike. Şimdi terse döndü. Caner. Müdahale Enzo Perez'den. Enzo Perez. Enzo Perez bekledi. Andre Almeida. Enzo Perez. Egemen. Taç Benfica'nın. Maxi Pereira gitti. Maxi Pereira, Cardozo, Andre Almeida orta içeriye Rodrigo. Gökhan. Çok etkili müdahale. UEFA Avrupa Ligi yarı final ilk maçında çok önemli bir avantaj. Şu an Benfica için iki sıfır öndeler. Korner kullanacak dakika elli bir Benfica. Gaitan içeriye doğru bir kafa. Ters bir kafa. Hayır, ters bir kafa değil. Bakıyorum. Cardozo'nun vuruşu. Kıl payı sıyırmış ve top dışarı gitmiş. Şimdi Mehmet Topal indirdi Raul Meireles'e. Meireles, Mehmet Topuz. Mehmet Topuz, Caner Erkin. Caner, Sow kaptırıyor Andre Almeida. Şimdi Maxi Pereira. Maxi Pereira. Pereira sıyrıldı ama top Fenerbahçe'de kaldı. Caner. Caner. Pası Musa Sow. Caner.
Maxi Pereira girdi araya. Raul Meireles. Musa Sow. Andre Almeida. Enzo Perez. Cardozo. Rodrigo. Rodrigo gitti. Rodrigo. Pas atacak arkadaşını arıyor Rodrigo. Salvio'yu gördü. Salvio gidiyor. Salvio, Cardozo, Rodrigo. Caner'den sıyrılamadı. Ortası içeriye. Kafa vuruşu Fenerbahçe savunmasından Webo şimdi atağa kaldırıyor. Webo Fenerbahçe'yi. Mehmet Topuz. Mehmet Topuz, Luisao girdi araya. Mehmet Topal. Tekrar Mehmet Topuz. Musa Sow. Sow gitti. Pası Webo'ya. Webo, Luisao ile beraber kaptırdı Webo. Mehmet Topuz alamadı. Top Benfica'da kaldı. Salvio. Salvio gitti. Salvio gidiyor. Salvio sığılamadı. Egemen. Caner Erkin. Caner. Geçmedi top. Taç kullandı Fenerbahçe Meireles. Sow'u görmek istedi ama Maxi Pereira'da kaldı. Salvio, Enzo Perez. Enzo Perez. Enzo Perez. Bruno Alves. Caner. Diego. Enzo Perez. Tekrar kaptı Benfica. Cardozo. Cardozo. Volkan. Mükemmel müdahale Volkan'dan. Dakika altmış yedi. Tekrar orta içeriye Cardozo. Kafa vuruşu. Savunma. Rodrigo. Cardozo şut. Az farklı dışarı. Az farklı dışarı Cardozo. Burada gole çok yaklaştı Benfica. Üçüncü golü bulabilirdi. Volkan şimdi kullanacak kale vuruşunu. Meireles çıktı. Emre Belözoğlu giriyor oyuna. Egemen. Cardozo. Diego. Diego. Salvio. Caner. Salvio. Geriye döndü Jardel. Dakika yetmiş. Gaitan. Gaitan gitti. Gaitan. Rodrigo. Mehmet Topuz. Diego. Mehmet Topuz. Sağ kanatta Mehmet. Dakika yetmiş üç. Mehmet Topal'la oynuyor. Mehmet Topal. Emenike. Webo'ya pası geçmedi. Diego. Diego'nun ortası. Jardel vurdu kafayı. Gaitan. Enzo Perez. Salvio ile paslaştı. Salvio gidiyor şimdi. Salvio. Salvio gitti. Salvio pası Enzo Perez. Egemen yetişemedi. Enzo Perez Volkan'la karşı karşıya. Enzo Perez Volkan. Mükemmel müdahale Volkan'dan.
Salvio şimdi kullanacak. Korneri Salvio. Fenerbahçe savunması uzaklaştırdı ama Salvio da kaldı. Yine Salvio orta içeri. Yine savunma. Sow da yardıma geldi. Enzo Perez. Enzo Perez yan ağlar. Enzo Perez'in şutu yan ağlarda kaldı. Volkan şimdi kale vuruşunu kullanacak. Volkan. Mehmet Topal'a doğru. Emre Belözoğlu. Enzo Perez. Pası Rodrigo'ya. Egemen. Rodrigo. Egemen araya girdi. Caner. Emre. Musa Sow. Sow gitti. Salvio girdi araya. Andre Almeida. Enzo Perez. Rodrigo. Gaitan. Melgarejo. Pas yapıyor Benfica. Rodrigo pası geçmedi. Mehmet Topuz. Diego. Diego gitti. Egemen. Caner, dakika seksen beş, Benfica UEFA Avrupa Ligi yarı final maçının ilk müsabakasında, maçının ilk müsabakasında iki sıfır önde, büyük bir avantajı cebine koydu Benfica. Fenerbahçe gol arıyor. Emre, Emre şimdi sıyrıldı. Webo, Webo tekrar Emre, Emre kaleciyle karşı karşıya Artur. Çok etkili pozisyon. Fenerbahçe çok tehlikeli geldi ama top Artur'da kaldı. iki dakika uzatıyor hakem. Jardel. Ters kanada döndü şimdi Gaitan. Gaitan gitti. Gaitan. Gaitan geri döndü. Melgarejo. Gaitan. Top ayağından çıktı. Samaris giriyor. Enzo Perez çıkıyor Benfica'da. Tacı kullanacak Fenerbahçe, ilk maç bitmek üzere. Ve Mehmet Topuz derken hakem maçı bitirdi. Avrupa Ligi yarı final ilk maçında Kadıköy'de Benfica iki sıfır kazanıyor. Deplasman golü kuralı da uygulandığı için çok büyük bir avantajı Benfica cebine koymuş durumda. Estadio da Luz'a, Işık Stadı'na gideceğiz. İkinci maçta bakalım neler olacak. Maçın önemli anlarına bakalım.
Burada Melgarejo sol taraftan ortayı yaptı. Rodrigo vurdu kafayı. Topu ağlara gönderdi. Salvio frikikten vuruşu barajın üstünden gitti. Volkan'ın müdahalesi yetersiz ve top ağlarla buluştu. Burada da yine Cardozo'nun kafası çok etkili ama yandan dışarı gidiyor. Orta içeri Cardozo indirdi burada. Rodrigo, Cardozo'nun şutu çok az farklı dışarı gidiyor top. Burada da karşı karşıya şut Volkan başarılı. Topun ağlara gitmesini engelliyor Volkan. Salvio'nun ortasında da yine Fenerbahçe savunması. Burada Benficalı oyuncunun vuruşu yan ağlarda kalıyor Enzo Perez. Nostalji kuşağımızda Bay Taktik video kanalında Fenerbahçe'nin iki bin on iki iki bin on üç sezonu UEFA Avrupa Ligi serüvenine göz atmıştık. İlk maçı Benfica kazandı. İkinci maçta Estadio da Luz'da olacağız. Sizlerle birlikte çok keyifli içerikler üretmeye devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Bu tarz içeriklerin devamı için desteğiniz çok önemli. İkinci maçta görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.